Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat Gaming'den Mesut. Bugün GTA Vice City'nin ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Ama bugün görev yapmayacağım arkadaşlar, katliam yapacağım. Hemen başlayayım o yaparken. Başka ne yapayım? He, bitmesin silahlarım. Arada falan füze falan alacağım. Silah elime tabi. Helikopter gelene kadar koçum. Tektir lan. Ha şimdi siktim seni polis. Polis abi. Seni ben testereyle döveceğim. Sen şimdi kendini bana vereceksin, göt vereceksin bana. Seni de sikeyim hadi. Pezemekler eksik kalmadı hiçbir şey. Oh shit. Shit. Testereli manyak. Testereli manyak. Testereli manyağım lan ben. Kimse bana karşı koyamaz lan. Kimsin lan sen pezevenk? Yakacağım lan bu arabayı. Ben testereli manyağım oğlum. Yakarım lan bu arabayı. Hayır, araba yanıyor. Gelin lan piçler. Piç, piç. Headshot atacağım lan. <gasps> Geliyor lan. Sen bana gelemezsin lan. Sen kimsin lan pezo? Sikerim lan seni. Sizi de sikerim lan. Siktim salakları. Öldürürüm lan sizi. Ben testere manyağım oğlum. Testereyle başladım, şeyi testereyle bitiririm lan ben. Hayır. Neydi lan o? Siktim lan sizi. Gel lan buraya. Hayır. Sikerim lan sizi. Neredesin lan helikopter? Helikopteri siktim. Seni de sikerim ya uşak. <gasps> Yakın headshot oğlum. Yakın headshot lan. Eğil lan. Siktim lan seni.
Siktim oğlum seni. Niye gelmiyorsunuz lan piçler? Gel amık veledi. Headshot atamam lan adamı. Hiç kimse yok mu lan? Dümdüz yolda mı ilerleyeceğim? Geri zekalı. Az siktir. Eğil lan piç eğil. Eğil lan. Öldüm lan. Ölemem lan ben. 2 yıldızlık bir şey yapacağım. 3 yıldızlık bir şey yapacağım arkadaşlar. Sonra intihar edeceğim. 4 yıldız artı 3 yıldız eşittir 7 yıldız. Zaten 3 yıldız hemen oluyor. 4 biraz sıkıyor. Gel buraya kaltak. Sikerim lan seni. Hayır. Siktim si. Sikerim lan sizi. Gel la polis abi. Gerizekalı polisler. Evet arkadaşlar. Şimdi intihar edeceğim. İntihar ettim lan. İntihar ettim lan. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitireyim arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de beğenin. Yo. Bitsin bu bölüm. Bir yere çıktı gerizekalı. Dur gerizekalı. Videoda ama. Videoda ama. Sikerim az. 9.43. Çok kısa lan bu. Hemen koyayım lan.
Ben intihar ettim. Kaç dakika lan bu?